Göre restart'a basmam. <laughs> A ay arayan ayran sandım yani. Ayran. İçerim ayran. Hadi bakalım. Impala'yı kim yenecek? Fatal Guster, Happy Number. Happy Mumble yemem ben. Bakalım. Aa, arabaları çöp. Ha ha. Ama şu siyahlı azıcık. O kadar da değil de azıcık. İkinci olur o. İyi bir turluk yarışmış ya. Ben iki turluk yarışlardan nefret ediyorum. Zaten bitirmişsin. Niye baştan başlıyorsun? Hadi gidelim. İmpala gücü budu işte. Hemen bastım gaza gittim işte. Düt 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 düt. Aa, Impala'ya şarkı buldum. Impala işte. Gittim kazandım yarışları. İşte, yok daha demin ben nasıl... Bre. Neyse. Hadi bir dakikanın aşağısında yapacağım. Tabii bu map'i bilmiyorum ama. Ya biliyordum. Um, um, dum. Evet dum. Biliyordum. Ee, bir dakikanın aşağısında. Hadi elli saniye geçmesin. Hadi. Yes be search. Yes search. Daha demin elli yaptım bunu ben. Oy, golden chest. V I P açmak istiyorum ben. V I P istiyorum. Ben V I P istiyorum. Habire de para kazanıyorum ha. Bu oyundaki en çok istediğim silah S V D. Bir tane C D diye bir silah var. Ama maalesef altın istiyor. Onun için mi kasacağım diyeceğim de. Yok ya. Aa, direkt başladı yarış. Uy, bir Impala daha var arkadaşlar. Büyük bir yarış var. Eğer adam güç güncellendi şey arabasını motorlarını güçlendirdiyse beni geçer. Yalnız yandaki adam da fena değil ha. Oo, beni yoldan çıkacak. Bir numara çok iyi yalnız ha. Adam arabayı full güçlendirmiş. Aa, adamın üstüne çıkacağım. <laughs> Ya adam engelledi ya. Ama çok güzeldi, adamın üstüne çıktım. Hadi bir de comeback yapıyormuşum. Var ya mup olur mup. Ben şimdi onu sıkıştırırdım şu Impala'yı ama. Ay! Ya reis git ya. <laughs> Ne güzel geçmiştim. Kanka sen beni niye engelliyorsun ki? Gitti şimdi pa. Kaybettim ya. Puh. Ya haydi. Öndeki harbi bir numara nasıl bir adam? O araba bundan daha mı iyiydi ya? Kesin güncellendirmiştir. Benimki daha şey upgrade upgrade yok. Bir de burada kazı geçiyormuşum şu ikiyi. Çok gülerim ha. Oh, hadi hadi hadi. Bir numarayım be. Yes. Hiçbir şekilde yenilmez Türk askeri. Ne alaka şimdi Türk askeri? <laughs> Ya, ama öyle güzel yendim ki anlatamam. Abi ya. Var ya bir numara orada güzel gitti. <laughs> <laughs> İki numara ona çarpmasaydı beni geçerdi ama. <laughs> Çok güzeldi. Çok güzel bir, bir çok güzel birinci oldum. Yine iki tane Rus. Moskova askeri. Beyler hadi Mos Moskova şarkısını söyleyelim. Moskova, Moskova. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hot bomber. Sıcak bomba. Hot sutter. Hot. Acı, sıcak, sıcak at ateşleyici. Player. <laughs> En solgun isim. Player. Sultan Semih Y T'yim ben. Sen. Başka var mı benim gibi? <laughs> Adamın elinde. <laughs> Yandaki araba çok güzel kanka. Whee. Geçtim ki direkt. Şu itfaiye arabalarını alıp adamların önüne koysam <laughs> ne güzel olur ha. Geçemezler. Ben de o sırada vın vın kaçarım. Aa, beyaz bayrak. Hayır, beyaz bayrağı hayır. Geç bakalım şöyle. Hoppalak fake. Hoppalak fake. Hoppala fake. Hoppili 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 doppili bombili bombili. <coughs> Ay. Boğazım gitti. Harbi eğer böyle güzel arabanız varsa ya, yarışlara habire girin, beleş para kazanıyorsunuz. <laughs> Daha demin ama kazanamayacaktım. Adamın ta- adam çakmış. Nasıl çaktın sen düz yolda harbi? Ha bu arada harbi lan. Adam dümdüz yolda. Sen böyle dümdüz yolda gideceksin. Fışılak diye bir kayacaksın. Düşeceksin. Düz yolda ya. Öyle bir laf var bu arada. Oğlum düz yolda önüne baksana. Düşeceksin ya, iki turlukmuş. Düz yolda nasıl düşmeyi başardın? Aa böyle küt. <laughs> Aha harbiden düştüm. Vın vın impala vın. Impala. Impala bir en çok bin dokuz yüz seksenlerin arabasına benziyor. Babamın doğduğu yıllara benziyor. bin dokuz yüz seksen. Vın vın. Vay. Ay, stopping. Arkadaşlar iki gün sonra çok güzel bir video var. Bugün ne harbi lan günle, günlerden? Yazmıyor mu? on Temmuz. on Temmuz. İki gün sonra acayip güzel bir video var. Bekleyip izleyin. Benim Wi-Fi'm açık, yoksa burayı oynayamam tabi. Evet, son two ya da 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 ba ba da bam ba ba da ba da ba da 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 da. Hadi iki dakikadan aşağı. Hadi. Oho gitti iki dakika, iki dakika gitti bile. dokuz sekiz. Bir saniye, bir saniye sakala kazandım. Evet, devam ediyoruz. Havuç yiyorum arkadaşlar, bir şey yaptığım yok. Ne söyleyeceğim? <laughs> Sondaki iki adam nasıl hala kazanamadı? Hmm.
İsimsiz. Bana niye abi Rus geliyor abi? Ben Rus muyum? Adamlardaki araba zaten çöp dedim bir an ama. Bir Impala daha var. Anne daha deminki Impala o. Benim içimden geçer. Impala im. <clears throat> Hey Pampa. <laughs> Oynamıyorum ya. Şaka şaka. Aa üç numara bay bay. La bari üçüncü olayım ya. üç numara da malmış. Boş ver sanki Dünya Kupası.